Örümceklerin de uçabildiğini biliyor muydunuz? Uçmak, havada hareket etmek anlamına gelir. Bu terim genellikle bir nesnenin veya canlı bir varlığın yerden yükselerek hava akımlarını kullanarak havada süzülmesi veya hızla hareket etmesi durumu için kullanılır. Uçmak, insanlık tarihinin en büyük hayallerinden biri olmuştur. Fakat bunu doğal yollarla yapabilen canlılar vardır. Bunlar yerçekimine karşı koyarak havada hareket edebilen ve uçabilen canlılardır. Bu canlılar vücutlarında özel adaptasyonlar geliştirmişlerdir. Uçabilme yetenekleri genellikle kanat yapıları veya vücutlarındaki aerodinamik özelliklerle sağlanır. Kuşlar, böcekler, yarasalar ve yüksek irtifalarda süzülebilen bazı deniz kuşları bu canlılara örnek teşkil etmektedir. Uçan canlıların her biri uçmak için farklı yapılar geliştirmiştir. Bu yapılar aerodinamik prensiplere dayanır ve her canlı türüne özgü özel uçuş tekniklerini mümkün kılar. Doğanın en ilginç ve şaşırtıcı canlılarından biri olan uçan örümcekler hakkında bilgi edinmeye hazır mısınız? Bugün sizlere bu minik göçmenlerin uçma becerileri ve doğada nasıl hayatta kaldıkları hakkında derinlemesine bilgiler vereceğiz. Örümcekler genellikle karada yaşayan ve ağlar örerek avlarını yakalayan küçük avcılardır. Ancak bazı örümcek türleri bildiğinizin aksine havada uçabilmektedir. Evet, doğru duydunuz. Örümcekler uçabiliyor. Peki bunu nasıl yapıyorlar? İşte başlıyoruz. Uçan örümcekler ballooning adı verilen bir davranış sergilerler. Ballooning, örümceklerin ince bir iplik bırakıp rüzgarın etkisiyle havada süzüldüğü bir tekniktir. Peki bu teknik nasıl çalışır? Örümcek ağını değil, yalnızca küçük bir ipek ipliği salar ve bu iplik rüzgarla birlikte onları kilometrelerce uzağa taşıyabilir.
Ballooning, örümceklerin yeni yaşam alanlarına ulaşabilmelerini sağlayan bir stratejidir. Çoğu örümcek türü ilkbahar ve sonbahar aylarında, özellikle havaların ılıman olduğu zamanlarda ballooning yapmayı tercih eder. Örümcek, vücudundan ipek salgılar ve bu ipek rüzgarla birlikte havada süzülür. Yüksek irtifada örümcekler bazen çok uzak mesafelere, hatta kilometrelerce uzaklığa gidebilirler. Ballooning'in örümceklere birçok faydası vardır. Yeni bölgeler keşfetmek, yeni yaşam alanlarına yerleşmek, rakiplerden veya düşmanlardan kaçmak ve yeni besin kaynakları bulmak için bu yöntemi kullanırlar. Bu davranış, örümceklerin türlerinin yayılmasını sağlar ve genetik çeşitliliğin artmasına katkı sunar. Uçan örümceklerin çeşitli türleri vardır. En bilinen türlerden biri Linyphiidae cinsidir. Ayrıca Tegenaria ve Araneidae gibi büyük örümcekler de ballooning davranışını sergileyebilirler. Her bir tür farklı büyüklükte ipekler üretir ve bu ipeklerin özellikleri de uçuş mesafelerini etkileyebilir. Bu türler arasında bazıları yalnızca birkaç metre süzülebilirken, bazıları kilometrelerce uzaklara gidebilir. Bilim insanları uçan örümceklerin uçma davranışlarını incelemek için çeşitli araştırmalar yapmaktadır. Bu araştırmalar örümceklerin havadaki hareketlerini daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Ballooning'in aerodinamik yönleri, örümceklerin ne kadar yükseğe çıkabildikleri ve nasıl yön buldukları gibi sorular hala merak edilmektedir. Uçan örümcekler, ekosistemleri dengelemeye yardımcı olan önemli canlılardır. Onlar, zararlı böcekleri kontrol altına alır, ekosistemdeki çeşitliliği arttırır ve bazı bitkilerin tohumlarının yayılmasına katkıda bulunurlar. Ballooning aslında doğanın oldukça ilginç ve stratejik bir parçasıdır. Uçan örümcekler doğanın inanılmaz bir mucizesidir.
Birçok kişi için şaşırtıcı olan bu özellik aslında bu canlıların hayatta kalma ve yayılma stratejilerinden sadece birisidir. Umarım bu video uçan örümceklerin dünyası hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olmuştur. Eğer daha fazla doğa harikaları ve bilimsel keşifler hakkında video izlemek isterseniz kanalımıza göz atmayı ve abone olmayı unutmayın.